Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bugünkü inceleme konuğumuz Abra A7 12.4 144 Hz'lik bu yeni oyuncu bilgisayarı, bakalım bizlere neler sunuyormuş. Monster Notebook YouTube kanalında pek çok farklı notebook modelini inceledik. Özellikle Monster Notebook ailesinin Abra, Tulpar, daha üst segmentte Semruk ve iş dünyası içinde Markut modellerini incelemiştik. Daha önce Abra A7 12.2 modelini de incelemiştik. Benzer kasa özelliklerine sahip. Tasarımsal anlamda da benziyor ama bazı farklılıklar mevcut. İncelediğimiz 12.4 ile 12.2 arasında ekran yenileme hızı farkı var. Panel farklı. Ayrıca kullanılan işlemci tarafında da farklılıklar var. İki ürünün de arasında kalmışsanız zaten iki ürünü incelediğinizde farklılıklara da bakabilirsiniz. 12.2 videosunu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi 12.4 incelememize başlayalım tasarımla. 17.3 inç büyüklüğe sahip bir ekranla beraber geliyor incelediğimiz bilgisayar ve buna rağmen bence kompakt yapıda bir bilgisayar. Yani 17.3 inç bazı insanların kafasına çok büyük, taşınması zor gibi gelebilir. Hatta ben de daha çok 15.6 inç severim. Daha çok monitöre ihtiyaç duyduğum zamanlarda da harici bir monitör takıp öyle oynayabilirim. Ama günlük hayatta 15.6 inç benim hoşuma gidiyor. Ama bu 17.3 inçe baktığımda bana ekran olarak 17.3 inç'i hissettiriyor ama boyut olarak sanki o kadar da hantal yapılı bir bilgisayar değilmiş gibi geliyor. 2,5 kilo ağırlığa sahip ve kalınlığına bakacak olduğumuzda da 25.9 milimetrelik bir kalınlık var. Yani baktığınızda kalın değil o kadar ve tek elle de rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Kutuyu açtığınızda ürünün üzerinde batarya yok. Batarya kutunun içerisinde çıkartılabilir yapıda bir bataryayla beraber geliyor. Bu bataryayı takıp öyle kullanmaya başlıyorsunuz. İçindeki batarya 4 hücreli 41 watt saat gücünde bir batarya. Şarj aleti de 120 watt. Tasarımsal detaylarla devam edelim. Arka kapaktan biraz da bahsetmek istiyorum. Arka tarafta aydınlatmalı Monster logosunu görüyorsunuz. Bu Monster logosu pek çok modelde var. Buna ek olarak arka tarafta monitörün kenarında bir de ışık şeridi var. Bu ışık şeridi de güzel bir ambiyans katmış. Yani sadeliği yanında sadeliği bozmayan bir şıklık katkısı sunuyor. İncelediğimiz bilgisayarda tam Türkçe klavye var. Numpad'i de var. Numerik tuşlara da sağda kullanabiliyorsunuz ve 10 parmak çok rahat bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Touchpad de tam ortada kalıyor ve nispeten büyük sayılabilir. Yani rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çoklu dokunmatik desteği de var. Sağ sol klik tuşları tek parça yapıda değil, ayrı parçalı. Tek parçalı seven de var, çok parçalı seven de var ama kullanırken herhangi bir şekilde elimi yormadı. Güzel bir şekilde touchpad'i kullanabildim. Genelde oyuncu bilgisayarların touchpad'leri Çok iyi olmayabiliyor ama hani benim denediğim, kullandığım Monster'larda hani touchpad'i kötü olarak aklımda kalan çok da model olmadı. İncelediğimiz bilgisayarda RGB klavye var ama tek bölgeli bir RGB aydınlatma. Bazı bilgisayarlarda 3 bölgeli RGB aydınlatma oluyor. Özellikle Tulpar serisinde bunları görüyoruz. Şimdi yeni Abralarda genellikle tek bölgeli RGB aydınlatma kullanılıyor. Bunu Monster Kontrol Merkezi uygulamasından girip istediğiniz klavye rengini ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin mavi yanarken kırmızıya alabilirsiniz. Bu tarz renk dönüşümlerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hepiniz teknik özelliklerle beraber performans testlerinde merakla bekliyorsunuz ama tasarımı önce bir bitireceğim. Bir bilgisayar alırken giriş çıkış portları oldukça önemli. Çünkü bilgisayarı bilgisayar yapan en önemli noktalardan biri giriş çıkış portları. Bir şeyi bir şeye bağlayamıyorsanız onun pek bir de bilgisayar anlamı kalmıyor. Sizin hayatınızı kolaylaştırmıyor. Daha da zorlaştıran bir cihaza dönüşebiliyor. Giriş çıkış portları uygun olmayan bir bilgisayardan bahsediyorsak. İncelediğimiz bilgisayarda yeni nesil pek çok port var. Bu benim hoşuma gitti. Sağ tarafa bakacak olduğumuzda mesela USB Type-C var ve USB 3.1 bağlantısını görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca bir tane kart okuyucu sağ bölüme eklenmiş. Yine sağ tarafta şurada bir hava ızgarasını görüyoruz. Buradan sıcak hava tahliye oluyor. Arka tarafa bakacak olduğumuzda arka tarafın sağında havalandırma kanalını görüyoruz. Yanında DisplayPort, HDMI, RJ45 Gigabit Ethernet jack'ı ve güç portunu görüyoruz. Soldaki ızgara dolu arkadaşlar. Bu ızgara kullanılmıyor. Bir de burada ızgara var. Buradan da tahliye oluyor. Yani sağ ve soldan, arkadan da 1-3 şekilde hava tahliyesi yapabilen bir tasarıma sahip. Giriş çıkış portlarından da bahsettim. Bazı USB Type-C bağlantıları arkaya konuyor. Ben yanda olmasını daha çok beğendim. Artık bende bir tane USB Type-C USB bellek de var. Normal A tipi USB'ler de var. Hepsini çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bu açıdan güzel. Hemen soluna da bakalım. Sol tarafta da bir tane USB 3 bağlantısı var. Bir tane USB 2.0 bağlantısı var. İki tane de 3.5 mm'lik bağlantı var. Biri kulaklık için, biri de mikrofon için. Son olarak kasanın materyaline gelelim. Kapağın arkasında metal var. Klavyenin etrafında da metal bir kaplama var. Özellikle bunların boyası da geliştirilmiş bir boya. Uzun süreli kullanımlarda bu boya atmıyor. Özellikle ellerinizi koyduğunuz yerlerde herhangi bir şekilde sıkıntı oluşturmuyor. Bilgisayarı kullanırken özellikle bu bölümler, alt kısımları serin. Bilgisayar ısınmaya başlıyorsa üst kısmı, menteşe kısmından biraz ısınıyor. O yüzden uzun kullanımlarda hem kasanın ele soğukluk veren hissi var, hem de bilgisayarın özellikle alt kısımları soğuk olduğu için sizin elinizin değdiği yerler serin. Bu da güzel bir detay. Gelelim sese, ardından ekrana. Sound Blaster Cinema 6 ses kartıyla beraber geliyor. İçinde de 2x2 Watt gücünde dahili hoparlörler var. Ortalama bir dahili hoparlör performansı sunuyor. Eğer kablosuz bir cihaz bağlayacaksınız ya da bir kulaklık takacaksınız ya da ses sistemi takacaksınız. Bunda verdiği performans benim hoşuma gitti. Ayarları derinleştirdiğinizde, özelleştirdiğinizde daha iyi sesler alabiliyorsunuz. Özellikle Intel'in 10. nesil işlemcili modellerinde pek çok Monster modelinde Bluetooth 5.1 ve Wi-Fi 6 desteği de var. Wi-Fi 6'nın gigabit seviyesine neredeyse Wi-Fi hızı, kablosuz bağlantı hızı sunduğunu biliyoruz. Özellikle Wi-Fi 6 destekli bir modeminiz varsa rekabetçi oyunlar ve ev içinde kuracağınız ağlarda performans artışınız çok iyi. Bluetooth 5.1'in de ses tarafında avantajı var. Özellikle kablosuz bir kulaklıkla oyun oynadığınızda gecikmeler daha da aza iniyor. Tabii aldığınız kulaklığa da bağlı bu. Kablosuz kulaklık kullandığınızda iki tarafı var. Ama genel olarak baktığınızda bilgisayar ses tarafında özellikle bir cihaza bağladığınızda beklentilerinizi karşılıyor. Ve gelelim ekrana. Ben bu bilgisayarı ilk başta kullanmaya başladığımda ekran beni şaşırttı. Yani doğruya doğru söylemek gerekirse. Çünkü genelde Abra ailesinde 120 Hz'lik ekranlar kullanılıyor. Daha önceki 9. nesil işlemcili Abra'larda 60 Hz ekran vardı. 10. nesil Abra'larda artık genellikle istisna bazı modeller hariç 120 Hz ekrana geçildi. İncelediğimiz bu model esasında yine bir Abra A7 ama 144 Hz ekranı var. Özellikle ekran yenileme hızı noktasında rekabetçi olan oyuncular için gerçekten güzel bir ekran yenileme hızı 144 Hz. Diyecek olabilirsiniz GTX 1650 Ti var. 144 FPS seviyesinde her oyunu oynayabilir miyim? Her oyunu tabii ki de oynayamayabilirsiniz ama 1650 Ti da güçlü bir ekran kartı günümüz koşulları altında. Özellikle rekabetçi global oyunları oynuyorsanız zaten bu oyunları da deneyeceğiz. Ne bileyim PUBG deneyeceğiz. Call of Duty Modern Warfare deneyeceğiz. Ayrıca Counter Strike Global Offensive'i de deneyeceğiz. Bakalım oralarda kaç FPS alacağız? Hangi ayarlarda? 144 Hz ekranda nasıl keyifler alacağız? Onları da birazdan deneyeceğiz. Şimdi donanım tarafına geçelim. Ama ekrandan küçük bir şey daha söyleyeceğim. Full HD çözünürlüğünde mat ekran. Görüş açısı da 170 derece IPS tabanlı bir ekran. Hem parlaklığı hem renk doğruluğu hem görüş açısı gerçekten güzel. Ekranda siz de görüyorsunuz. Ve gelelim teknik özelliklere. Ben bu işlemciyi merak ediyordum. Core i5 10200H işlemcisi var. Daha önce 10200H işlemcili bir notebook, Monster Notebook YouTube kanalında incelememiştim. 10200H değil de 10300H'lı modeller vardı. 10300H ile 10750H'ı da karşılaştırmıştık merak edenler varsa. 10200H işlemcisi 10300'ün biraz daha frekansı düşmüş bir modeli. Onun haricinde genelde 10300 ile 10200H işlemcileri benzer karakterde işlemciler diyebiliriz. Intel'in 10. nesil Core i5 10200H işlemcisi fiziksel olarak 4, Hyper-Threading ile sanal olarak 8 çekirdekle beraber geliyor. İşlemcinin baz çalışma frekansı 2.4 GHz. Turbo Boost ile işlemci kendini maksimum 4.1 GHz'e kadar çıkartıyor. İşlemcinin üretim teknolojisi 14 nanometre diğer 10. nesil işlemciler gibi. 8 MB Smart ön bellek var.
Ve ayrıca 45 Watt TDP değerine sahip. Yani baktığınızda 10300H seviyesinde bir işlemci. Saat frekansı ve turbo frekanslarında biraz fark var. O da performansa yansıyor. Ama bunun avantajı da biraz daha az ısınma ve biraz daha az güç tüketimi. Baktığımızda zaten 10300H da az güç tüketip az ısınıyordu. Hani dengeli bir işlemci, illa 10750, 10875 olmasa da olur. Ben oyun oynuyorum ve bütçem o kadar da yok diyorsanız bu işlemcilerde iyi performans gösteriyor. Şimdi performans testlerinde de zaten işlemcinin neler yaptığına bakacağız arkadaşlar. İlk testimiz Cinebench. Cinebench'te tek çekirdekte 426 puan almış. Çoklu çekirdekte ise 2021 puan almış. Çoklu çekirdekte mesela bir 10750 ile karşılaştırdığınızda fark var ama tek çekirdek performansı çok fark etmiyor. Sonuçta bu da 10. nesil bir işlemci. Diğer testimiz Geekbench 5. Burada da işlemcinin tek çekirdek skoru 1121. Çoklu çekirdek skoruna da baktığımızda 3965. Yani 4 fiziksel çekirdekli bir işlemci, 10. nesil bir işlemcinin ortalama frekanslarda aldığı performans değerlerini bu işlemciyle de alıyoruz. SSD, RAM ve işlemcinin frekanslarını biraz daha arttırdığımızda bu skorların da biraz daha artacağını düşünebilirsiniz. Ama tabii ki de işlemcinin frekansını normalde arttıramıyoruz. Sadece bu bilgisayarda RAM ve SSD seçeneklerini ekstradan upgrade edebilirsiniz. O kısma da geleceğiz. Bilgisayarın içerisinde Western Digital Blue ailesinden 250 GB'lık bir SSD var. Bu bilgisayarın mesela incelediğimiz bilgisayar 12.4. Mesela 12.4.1 modelini alırsanız onun hard diski 500 GB'lık. Yani iki bilgisayar arası. Kimisi modelde mesela 8 GB RAM yerine 16 GB RAM de var. Ya modellerin isimlerine göre hazır konfigüre edilmiş şekilde satın alabilirsiniz ya da yine 12.4'ün sitesine girdiniz. Ben bu bilgisayarı alacağım ama SSD'sini ve RAM'ini de değiştirerek alacağım dediğinizde sitede konfigüre edebiliyorsunuz. Ayrıca daha sonra kendiniz de takabilirsiniz. RAM ve SSD değiştirme videosu da çekmiştik. Yine kendiniz yapabileceğiniz gibi Monster servisinde de bunları yaptırtabilirsiniz. Monster bu noktada güzel bir imkan sunuyor sizlere. Hem garanti dışı kalmıyor ürün hem de geliştirebiliyorsunuz. Bu bilgisayarın içerisinde iki tane RAM takabilirsiniz. 3 tane de hard disk takabilirsiniz. 2 tane NVMe, içinde şu anda kurulu olan hard disk de NVMe, bir tane 2.5 inçlik SATA disk takabiliyorsunuz. İçinde de RAM olarak 2 tane 2933 MHz hızında çalışan 64 GB'a kadar RAM takabilirsiniz. İçinde şu anda bu bilgisayarın 8 GB'lık RAM var. Yani RAM ve SSD konfigürasyonunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bilgisayarda kullanılan SSD'nin performansı nedir? Ekranda test görüntüsünü görüyorsunuz.
Saniyede 2476 MB okuma hızı elde etmiş. Yazma tarafına bakacak olduğumuzda saniyede 970 MB'lık bir yazma performansını da sunduğunu görüyoruz. Bu bir oyuncu bilgisayarı. Oyuncu bilgisayarında olmazsa olmazı ekran kartıdır. Ekran kartı tarafında da GTX 1650 Ti kullanılmış. GDDR6 tabanlı 4 GB bellekle beraber geliyor. Ekran kartının harici bir RAM var. Kendi bus çalışma hızı 1350 MHz. Boost hızı ise 1485 MHz. Rahat bir şekilde, serin bir şekilde, stabil bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Peki oyunlarda nasıl performans gösteriyor? Oyunlarda neler yapabiliyor? Abra A7 12.4 bu özelliklere göre fiyatı uygun diyebileceğimiz bir bilgisayar. Piyasadaki diğer bilgisayarlara baktığımızda, teknik özelliklerini karşılaştırdığınızda bu fiyata böyle bilgisayar bulamayabiliyorsunuz. Peki bu bilgisayarın bize bu fiyata sunduğu oyun performansı nasılmış? Gelin biraz da onu deneyimleyelim. Counter Strike Global Offensive'i oynadık. Ardından Call of Duty'yi oynadık ve şimdi oyun testleriyle devam ediyoruz. İlk testimiz Wolfenstein. Wolfenstein'da yüksek ayarlarda Full HD çözünürlükte anti-aliasing ve VSync kapalı olarak aldığımız test sonuçlarında ortalama 98 FPS, maksimum 127 FPS değeri aldığını görüyoruz. Yine Wolfenstein'da ikinci testte ise ortalama 110, minimum 71, maksimum 153 FPS aldığını görüyoruz. Diğer bir testimiz Tomb Raider. Tomb Raider'da yüksek ayarlarda Full HD çözünürlükte anti-aliasing kapalı bir şekilde aldığımız test sonuçlarında ortalama 57 FPS değerini görüyoruz. Bu test sonuçlarını alırken de bilgisayar oldukça serin bir şekilde çalıştı. Herhangi bir şekilde ısı problemi de yaşatmadı. Son oyunumuz Far Cry. Far Cry'da Full HD çözünürlükte yüksek ayarlarda VSync ve anti-aliasing kapalı şekilde yaptığımız testlerde minimum 45 FPS, ortalama 64, maksimum 80 FPS değerleri elde ettik. Son olarak 3D Mark'ta yaptığımız testlerden de biraz bahsetmek istiyorum. İlk testimiz Skydiver. Skydiver biraz daha işlemciye ve işlemci odaklı fizik skoruna bakan bir test. Burada 23.218 puan aldığını görüyoruz. Yani ekran kartına işlemcinin herhangi bir şekilde limit oluşturmadığını rahatlıkla görebiliyoruz.
Diğer bir 3D Mark testi ise Time Spy. Burada ise 3749 puan alıyor. Burada daha çok grafik birimine ağırlık veren bir test. Bu testte işlemcinin 4182 puan aldığını görüyoruz. Grafik biriminin ise 3682 puan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun sonunda takipçilerden gelen geri bildirimlere göre bir şey eklemeye karar verdim. Bu biri fan sesi. Fan sesini soruyor kullanıcılar. Şu anda otomatikte. Otomatikte mesela şu an bir şey yapmıyor. Ekranda da görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde ses duyulmuyor. Bunu en fazlaya getireceğim. Hani genelde en fazlaya çok da almanıza gerek yok. En fazlada da ses seviyesi şu arkadaşlar. En fazlaya rağmen sesin çok fazla olmadığını söyleyebilirim. En azından zırıltı yapmıyor. Hani bazen kafayı şişiren bir uğultu sesi olabilir bazı notebooklarda. Bu bilgisayarda o kadar ciddi bir fan sesi yok. Bunun da en büyük sebeplerinden biri 17.3 inçlik kasası. Kasa büyüdükçe soğutması daha kolay oluyor. Bunu da fanın devrini daha düşürerek daha sessiz halde yapabiliyorsunuz. Yani bu kasada soğutma sisteminin de donanımla uyumlu bir şekilde stabil çalıştığını söyleyeyim. Bu da güzel bir detay. Son olarak pilden zaten videonun içinde bahsetmiştik. 4 hücreli 41 watt saatlik bir pil var. Bu pil çıkarılabilir yapıda. 120 wattlıkta bir adaptörü var. Ortalama 2 saatte sıfırdan %100'e şarj edebiliyorsunuz. Pil ömrü de 3-4 saat arası değişebiliyor kullanımınıza göre. Özellikle grafik kartını çok devreye sokmadan yaptığınız işlerde, işte tarayıcı kullanma, normal günlük işler gibi işlerde 4-5 saat arasında çıkabiliyorsunuz. Ama grafik kartını hafif hafif kullanmaya başladığınızda bu rakamlar düşebiliyor. Tabi bunlar biraz kullanıma göre değişen saatler ama normal bir kullanıcı oyun oynamadan 3 saat 4 saat bu bilgisayarı pilde kullanabilecektir. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Evet, görüşleriniz, yorumlarınız neler? Sorularınız neler? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bu bilgisayar hakkında neler düşünüyorsunuz? İncelemelerde şuna da yer verin dediğiniz kısımlar varsa yorum ve görüşleriniz bizim için değerli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sosyal medyada da takip etmeyi unutmayın.